Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 7 Temmuz 2023 Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bu sayede bizlere desteklerinizi belirtebilirsiniz. Altın fiyatları şu anlık duran seyirde seyrediyor. 1600'lü seviyelerde duruyor. Çünkü dolar euro kuru sabit kaldı şu anda. 26 liralarda dolar kuru. Bu yüzden ons altında pek fazla artmadığı için altın fiyatları sabit duruyor. Hemen videomuza başlıyoruz. Gram altın alış fiyatı 1602 lira, satış fiyatı 1603 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 2587 lira, satış fiyatı 2637 lira. Yarım altın alış fiyatı 5183 lira, satış fiyatı 5268 lira. Tam altın alış fiyatı 10.333 lira, satış fiyatı 10.485 lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı 10.571 lira, satış fiyatı 10.767 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 898 lira, satış fiyatı 900 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 1185 lira, satış fiyatı 1187 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 1459 lira, satış fiyatı 1508 lira. Reşat altın alış fiyatı 10.562 lira, satış fiyatı 10.929 lira. Ata altın alış fiyatı 10.564 lira, satış fiyatı 10.810 lira. Gremse altın alış fiyatı 25.704 lira, satış fiyatı 26.235 lira. Beşli altın alış fiyatı 51.225 lira, satış fiyatı 54.527 lira. Ons altın alış fiyatı 1917 dolar, satış fiyatı 1918 dolar. Gümüş alış fiyatı 19 lira 35 kuruş, satış fiyatı 19 lira 37 kuruş. Hamit altın alış fiyatı 10.571 lira, satış fiyatı 10.905 lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle 7 Temmuz 2023 Cuma gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.